Herkese merhabalar. Bugünkü videomda size yarınki fed kararı ve bu fed kararının piyasaya ne gibi etkileri olur? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi bildiğimiz gibi yarınki fed kararında aslında piyasa fiyatlamaları açısından temelde üç temel ayak olacak. Bunlardan ilki faiz kararı ve politika metni olacak. İkincisi Fed'in her üç ayda bir açıkladığı ekonomik projeksiyonlar ve nokta tahminler grafiği olacak. Ve son olarak tabii ki Powell'ın konuşması ki özellikle de Powell'ın konuşmasında soru cevap kısmında verdiği cevaplar piyasa fiyatlamaları açısından önemli olacak. Şimdi ilk olarak şu tespitle başlayalım. Yani son F O M C toplantısından bu yana, yani Fed'in bize söyledikleriyle piyasanın inandığı ve fiyatladığı aslında yön arasında ciddi bir farklılaşma var. Yani Fed'in bize genel olarak son F O M C ve sonrasında Powell, bazı üyelerde farklılık olsa da çizdiği yön şu. Biz e, şu an için e, eğer gerekli olursa ek bir faiz artışı daha yapabiliriz. E, dolayısıyla faiz indirimleri noktasında da henüz karar vermiş ve konuşmuş değiliz. Ve aynı zamanda da e, iki bin yirmi dört yılında önümüzdeki dönemde de e, güçlü bir faiz indirimi yapmayı düşünmüyoruz minvalinde sözlü yönlendirmelerle karşımıza geldiğini biliyoruz aslında Fed'in. Fakat buna rağmen piyasada özellikle gelen enflasyon verilerinin etkisiyle birlikte Fed'in artık faiz artırımı yapmayacağı ve hatta çok erken bir şekilde iki bin yirmi dörtteki Mart gibi faiz indirimine başlayacağı ve yılın genelinde iki bin yirmi dört yılında yüz yirmi beş baz puanlık faiz indirimi yapacağı fiyatlamalarını görüyoruz. Tabii özellikle bu fiyatlamalarda geçtiğimiz hafta Fed'in en şahin üyesi olan Christopher Waller'ın yapmış olduğu sözlü yönlendirmede oldukça kilit rol oynadı diye düşünüyorum. Çünkü biz Waller'ı şöyle tanıyoruz. Yani piyasaları şahin konuşmalarıyla bozarak ünlü olan bir üye son iki yıllık sürede. Fakat bu kez böylesine şahin bir üyenin şöyle bir sözlü yönlendirmede bulunması, yani enflasyon önümüzdeki üç beş ay içinde daha düşmeye devam ederse Fed'in yakın zamanda faiz indirimine başlayabileceğini iddia etmesi de aslında piyasanın bu erken ve güçlü faiz indirimini destekleyen unsurlardan biri oldu. Dolayısıyla evet, yani Waller dışında Bostic gibi, Mary Daly gibi bazı üyeler hala şahin ama genel olarak baktığımızda Fed üyeleri arasında şahin kampın daha aslında azınlıkta kaldığı, göreli olarak özellikle Fed üyelerinde bu güvercinleşme dozunun da arttığını görüyoruz. Tabii Powell böyle değildi. Powell bir Aralık'ta konuştu. Hem de Christopher Waller'dan sonra konuştu. Aslında hani gerekirse bir faiz artışı daha yapabiliriz.
Dolayısıyla da e, faiz indirimleri için de yani henüz e, erken minvalde bir sözlü yönlendirme vardı. Fakat buna rağmen hatırlayalım, piyasa Powell'ı e, şahin fiyatlamadı. Piyasa dedi ki Powell konuştuktan sonra ben şundan bir kez daha emin oldum. Artık Fed faiz artışı yapmayacak ve Fed e, U dönüşünü, yani faiz indirim noktasında benim beklediğim gibi daha erken başlayacak fiyatlaması yaptı. E, tabii son olarak tarım dışı istihdam verisi geldi bildiğimiz gibi Cuma günü. İş gücü piyasasının sıkılığını koruduğunu gösteriyor. Tarım dışı istihdam beklenti üstü. E, bugün e, gelecek olan tüfe rakamları var. Belki de siz bu videoyu izlerken tüfe rakamlarını göreceğiz. Orada manşet yıllık tarafta bir düşme bekleniyor. yüzde üç nokta ikiden üç nokta bire ama çekirdek yıllık tarafta bir değişme beklenmiyor. Yine aylık tarafa baktığımızda yine manşet aylıkta değişme yok ama çekirdek aylıkta bir yükselme bekleniyor. Ama buna rağmen piyasa diyor ki bence eğer böyle olursa gerçekleşme bu Fed'in daha güvercin olmasını gerektirir. Yani erken faiz indirimlerini gündeme getirebilir diyor. Şimdi dolayısıyla Fed toplantısına bu konjonktür altında gidiyoruz. Yani genel olarak son gelen Amerika'nın ekonomik büyüme öncü göstergeleri, iş gücü piyasası verileri karışık geliyor olsa da evet bir soğuma eğilimi var. Fakat bu soğuma eğiliminin çok güçlü olduğunu da söyleyemeyiz. Hala aslında gücünü koruyan bir Amerikan ekonomisi olduğunu da görüyoruz. Başta iş gücü piyasası olmak üzere. Dolayısıyla çok güçlü bir soğuma da yok. Şimdi dolayısıyla bu koşullar altında yarınki Fed kararları piyasayı nasıl etkiler? Şimdi ilk olarak şununla başlayalım. Yani beklenen şu, Fed'in bir faiz artışı yapması beklenmiyor. Swap tarafına baktığımızda yüzde doksan sekiz nokta dört pas geçeceği, yüzde bir nokta altıda yirmi beş baz puanlık artış yapması bekleniyor. Zaten şunu söyleyeyim, artık piyasa sadece bu toplantıda değil, artık bundan sonraki sürede Fed'in ek bir faiz artışı daha yapacağını fiyatlamıyor. Ben de bu kanıdayım. Ben de artık Fed'in ek faiz artışı yapacağını düşünmüyorum. Yani ekstrem bir şok olmadığı sürece. Bu şoktan kastım nedir? Bunu biz hem bu sözlü yönlendirme E C B tarafında hem Fed tarafında görüyoruz. Diyorlar ki olur da enerji arzı ile ilgili, özellikle arz şoku ile ilgili bir e, sorun ortaya çıkar. Örneğin petrol fiyatları yukarı giderse bu enflasyon beklentilerini yukarı çekeceği için enflasyonu yukarı çekebilir. Böyle beklemediğimiz bir olay olur, savaş olur, bir siyah kuğu olursa ek faiz artışı da tabii ki gerekirse yapabiliriz diyorlar. Dolayısıyla yani böyle hiç beklemediğimiz ekstrem bir durum olmadığı sürece ben artık hem Avrupa Merkez Bankası'nın hem de Fed'in durduğu kanaatindeyim. Ek bir faiz artışı beklemiyorum. Fakat faiz indirimlerine geldiğimizde dolayısıyla yani yarın Fed'in pas geçeceğini düşünüyorum. Politika metninde de açıkçası e, durma noktasındayız. Artık durduk minvalinde bir sözlü yönlendirmenin çok açık bir şekilde konacağı kanaatinde değilim. Yani bence Fed faiz artırımlarında artık durduk. Bunu ne sözlü yönlendirmeyle ne de e, iletişim araçlarına, yani politika metnine direkt açık bir şekilde koyacağı kanaatinde değilim. Bile isteye burayı belirsiz tutacak ve bu belirsizliği bir sıkılaşma aracı olarak kullanacak kanaatindeyim. Çünkü Fed görebildiğim kadarıyla şunu istemiyor. Yani zaten piyasa gereğinden fazla çok erken faiz indirimi yapıyor. Dolayısıyla tam bu konjonktürde ben faiz artırabilirim dediği noktada bile erken faiz indirimleri bu kadar güçlüyken ben artık durdum dediğinde finansal koşullarda başta hisse piyasalarında rally olmak üzere ciddi bir finansal koşullarda gevşeme olabilir. Bu e, özellikle enflasyon için, özellikle talep kaynaklı enflasyon için bir risk oluşturabilir. Bunu istemeyecektir. Dolayısıyla bence e, Fed durmuş olmasına rağmen bunu çok açık bir şekilde deklare etmeyecek. Dolayısıyla e, politika metninde de işte durma noktasına yakınız, artık durduk. Belki durma noktasına yakınızı zaten Powell söylemişti. Fakat durduk artık, bundan sonra faiz artırmayacağız. Ne politika metninde ne de Powell'ın söylemlerinde görebileceğimiz kanaatinde değilim. Dolayısıyla faiz karar ve politika metninin ben piyasa fiyatlamaları üzerinde yarın çok etkili olacağı kanaatinde değilim. Şimdi piyasa fiyatlamaları için ikinci ayak ekonomik projeksiyonlar ve nokta grafik. Hatta bence en önemli ayak bence bu olacağı kanaatindeyim. Özellikle nokta grafik çok çok önemli olacak. Neden? Şu an piyasayla Fed'in anlaşamadığı yer neresi? Faiz indirimleri noktası. Piyasa diyor ki Mart gibi başlar ki şöyle söyleyeyim. Tarım dışı istihdam gelmeden önce Mart'ta başlar, yüz yirmi beş baz puan indirir şeklindeydi. Ama tarım dışı istihdam güçlü gelince, sıkı gelince bu ücretlerin yukarı gitme ihtimali gündemde olabilir ve e, özellikle işte çekirdek e, tarafta, çekirdek e, tüfe tarafını e, ya da ne diyelim süper çekirdek e, yani çekirdek hizmet eksi barınma tarafını yukarı çekebilir. Bu nedenle en azından düşmesini daha önler ve kalıcılığını daha teyit eder nitelikte oluyor. Dolayısıyla bu nedenle e, bu Mart'taki faiz indirimini Mayıs'a çekti ve yüz yirmi beş baz puanı yüz baz puana indirdi. Yani şu an ben bu videoyu çekerken e, piyasa ilk faiz indirimi Mayıs'ta gelir ve yıl genelinde yüz baz puan indirir fiyatlaması yapıyor. Fakat son ekonomik projeksiyonlara gittiğimizde, yani son ekonomik projeksiyonlarda Fed bize ne dedi? Ben iki bin yirmi dörtte elli baz puanlık indirim yapacağım. Dolayısıyla eğer bu cepheden bakarsak bu Temmuz ve sonrasında gelecek olan faiz indirimlerini işaret ediyor aslında. Dolayısıyla ilk olarak nokta grafiklere bakacağız. Nokta grafikte Fed üyeleri bireysel olarak iki bin yirmi dörtte özellikle faizleri nerede görüyorlar? Şunu hemen söyleyeyim. Nokta grafikte ayrışmanın güçlü olabileceği kanaatindeyim. Yani bazı Fed üyeleri daha yukarıda nokta grafikte tahminde bulunacaklar, bazıları daha aşağıda. Eskisine göre Fed üyeleri arasındaki ayrışmayı daha fazla göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü burada özellikle işte resesyona karşı daha duyarlı olan bir kesim olduğu gibi işte resesyonu olmayacağı, enflasyonla mücadelenin özellikle bu yüzde ikiye gidişteki bu yüzde iki hedefinde mutlaka ısrarcı olunması gerektiğini düşünenler de var. Dolayısıyla ama buna rağmen bu ayrışmayı göreceğiz. Dolayısıyla piyasa eğer nokta grafiklerde bu ayrışmayı görürse bunu şöyle değerlendirebilir. İşte Fed üyeleri arasında bile bir anlaşma yok. Hele ki olur da güvercin tarafta nokta grafikte daha fazla bireysel faiz tahmini görürsek bu neye rağmen ekonomik projeksiyonlarda medyan politika faizi beklenenden daha yüksek olsa da piyasa burayı çok güçlü fiyatlamayabilir. Dolayısıyla nokta grafik bu açıdan bence önemli olacak. Nokta grafikteki ayrışma beklememin bir diğer sebebi şu. Özellikle Christopher Waller'ın da dahil olduğu bir grup şöyle düşünüyor. Diyorlar ki yani biz e, illa Fed'in erken faiz indirimi için bir resesyon olması gerektiğini düşünmüyoruz diyorlar. E, Fed erken tabiri caizse tırnak içerisinde faiz indiriminde başlayabilir. Bu şu nedenle, şimdi e, nominal faiz oranlarını eğer siz düşürmezseniz enflasyon düşmeye devam ettikçe bu reel faiz oranlarının daha yukarıda kalmasına sebep olabilir. Bu da ekonomide gereğinden fazla sıkılaşma etkisi yaratabilir. Bu nedenle enflasyon düşmeye devam ederse nominal faiz indirimlerini de aşağı çekmelisiniz ki reel faizlerde daha yukarıda sıkılaşmayı artıracak düzeyde belirlenmesin. Dolayısıyla yani zaten şu an yüzde iki iki nokta üç arasında olan reel faizlerin olur da Fed erken faiz indirmezse yüzde üçlerin üstüne çıkma ihtimali olabilir. Bu da e, istenen bir durum olmayacaktır diye düşünen bir kamp var. Bu nedenle özellikle resesyon beklemiyor olsalar bile Christopher Waller gibi düşünen kampın, düşünen üyelerin de e, belki e, faiz indirim beklentileri bir miktar daha fazla olabilir. E bir de tabii resesyon bekleyen bir grup var. E bu grup zaten diyor ki işte resesyon etkileri ortaya çıkacak. Bu nedenle Fed el mahkum daha erken faiz indirecek diyen bir grup da olabilir. Sözün özü, ben bir önceki nokta grafiklere göre bu nokta grafiklerde Fed üyeleri arasındaki ayrışmanın daha güçlü olabileceği kanaatindeyim. Bu ayrışmada piyasanın eline bir koz verecektir diye düşünüyorum erken faiz indirimleri için. Tabii ekonomik projeksiyonlara bakacağız. Ekonomik projeksiyonlarda da nereye bakacağız? E, medyan politika faizi için iki bin yirmi dört tahminine bakacağız. Şimdi iki bin yirmi üçte ne söylemişti bize Fed? Eylül projeksiyonunda yüzde beş nokta altı demişti. Dolayısıyla hep biz niye ek bir faiz artışı daha gelebilir diyoruz? Çünkü beş nokta altılık medyan faize ulaşmak için Fed'in ek bir faiz artışı daha yapması gerekiyor. Dolayısıyla yapmadığı için o yüzde beş nokta altılık faizi yüzde beş nokta dörde düşürecek. Şimdi dolayısıyla iki bin yirmi dörtte ne demişti Fed? beş yüz baz puanlık indirimle yüzde beş nokta bir olarak tahmin ettiği iki bin yirmi dört medyan politika tahminini yüzde dört nokta dokuza çekecek. Yani çünkü neden? Ek bir faiz artışı yapmadığı için. Bu ne demek olacak? Yani ben Fed'in yarın ekonomik projeksiyonlarında iki bin yirmi dörde dair medyan politika tahmininin açıkçası elli baz puanlık indirime işaret etmeye devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu ne demek olacak? Piyasaya diyecek ki hayır, ben erken faiz indirmeyeceğim. Senin beklediğin kadar da güçlü faiz indirimi yapmayacağım. Yani diyecek ki Fed bize bence yarın özellikle ekonomik projeksiyonlardaki medyan politika faiz tahmininde daha uzun süre daha yüksek faiz konusunda ısrarcıyım.
Evet, söylemlerde şu olacak. Evet, ek faiz artışı olmayacak ama ben para politikasının gecikmeli etkilerinden yararlanarak özellikle bu işte enflasyonda yüzde üç, yüzde iki buçuk arası bir katılık bekleniyor. Bu katılığı kırmakta, katılığı kırmakta kararlı olacağım diyor. E bir de şunu düşünürsek, yani benim şu anki projeksiyonlarıma göre Amerika'nın yumuşak iniş yapma olasılığının hala güçlü olduğunu düşünüyorum. Ekonomi hala güçlü devam ediyor. Dolayısıyla e, bu da Amerika'nın ve Fed'in elini güçlendirecek bir unsur. Bu nedenle e, yumuşak inişin daha olasılıklı olması sebebiyle de ben Fed'in özellikle daha erken faiz indirim yapacağı kanaatinde değilim. En erken Temmuz gibi başlar diye düşünüyorum. Dolayısıyla da Temmuz'dan daha önce bir faiz indirimi şu an için Amerika tarafında gelme ihtimalini açıkçası çok güçlü görmüyorum. Belki işte bunu çeksek çeksek Haziran, yani belki burada bir sınır koyarsak Haziran'dan daha önce, ki benim beklentim şu an Temmuz'da ama Haziran'dan daha önce kesinlikle Fed'den bir faiz indirimi geleceği noktasında değilim. Dolayısıyla piyasanın bu kadar erken faiz indirimi ve bu kadar yüklü oranda yüz yüz yirmi beş baz puanlara kadar çıkan faiz indirimini şu an irrasyonel ve fazla iyimser olarak değerlendiriyorum. Dolayısıyla şimdi şöyle bir tartışma da var. Ben neden e, hani Fed'in elli baz puanla yine ve yeniden karşımıza geleceğini düşünüyorum? Şu nedenle, diyelim ki Fed benim dediğim gibi olmadı. Yani birinci, iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde faiz indirmeye karar verdi. Şimdi Amerika'da şöyle bir tartışma var. Şimdi biraz önce ne dedim? Yani evet, ekonomik büyüme verilerine baktığımızda, iş gücü piyasası verilerine baktığımızda bir soğuma işareti var. Şimdi şöyle bir kesim var Amerika'da ki bu hakim olmaya başladı son dönemde. iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde Amerika'da ekonomide soğuma çok hızlanacak, işsizlik çok artacak, büyümede çok ciddi daral, azalmayı, ekonomik büyümede daralmayı ve o büyüme hızındaki yavaşlamayı göreceğiz diyorlar ve iş gücü piyasasında soğumayı da göreceğiz. Şimdi eğer böyle olursa bu ne demek? Amerika'yı resesyona doğru götüren bir süreç yaşayacağız. Eğer böyle olursa, yani eğer böyle olur ve Fed resesyonu öncelemeyi eğer göze alırsa bir U dönüşü yapabilir elbette. Ama buna rağmen zaman kazanarak bu ekonomideki büyüme nasıl gidecek, resesyon etkiler ne kadar daha güçlü olacak ya da olmayacak? Bunları bence görmek isteyecektir. Çünkü hala orada bence bir belirsizlik var. Yani evet, ekonomik büyüme elbette ki yavaşlayacak. Trendin altında elbette büyüyecek. Şöyle söyleyeyim. Yani iki bin yirmi dört büyüme tahmini yüzde bir buçuk. Amerika'da trend büyüme yüzde bir nokta sekiz. Dolayısıyla bu beklenenden ne kadar daha az olacak onu bir görmek isteyecek. Ona göre bence manevra yapacak. O nedenle şimdilik ekonomideki o soğuma emarelerini görmeden, enflasyondaki o düşüş eğilimindeki e, güçlü devamı görmeden, yani katılık ne kadar daha devam edecek onları görmeden kesin havlu atan, işte artık faizlerde durduk, işte faiz indirimlerini şu gibi düşünüyoruz. Kesinlikle bunları beklemiyorum. Oraları belirsiz bırakacak Fed.
Ama eğer gerekli görürse, ekonomi beklediklerinden daha hızlı soğursa, enflasyon da buna paralel daha hızlı gerilerse elbette ki o U dönüşünü ne zaman görebiliriz? iki bin yirmi üçün ilk çe-, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğin sonu gibi görebiliriz. İşte bu nedenle yani her şey daha iyi olsa da, her şey daha kötü olsa da Fed'in şu an zaman kazanarak yola devam etmesi ve para politikasının gecikmeli etkilerini de görerek enflasyonda o katılığı kıracak noktada hareket etmesi bana daha rasyonel geliyor açıkçası. Dolayısıyla yarın bu minvalde iki bin yirmi dörtte medyan politika faizinin elli baz puana işaret etmesini bekliyorum yine. Ekonomik projeksiyonlarda büyüme tahminleri, işte özellikle Core P C dediğimiz çekirdek P C rakamları önemli olacak. Büyüme tahmininde yine iki bin yirmi dörde odaklanacağız. Çünkü yumuşak inişi Fed hala ne kadar olasılıklı görüyor, buraya bakacağız. Hemen şunu söyleyeyim. iki bin yirmi üç iki nokta birdi büyüme tahmini en son Eylül projeksiyonunda. Onu yüzde iki nokta altı olarak yukarıya revize edecek bence Fed. Çünkü beklenenden daha güçlü gidiyor iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi dördü değiştirmeyecek. yüzde bir buçuktu yüzde bir buçuk olarak kalacak bence. Ee, çekirdek P C tarafında da orada da yine şunu göreceğiz diye düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılında yüzde iki nokta altı Fed'in hedefi. Onu yüzde iki buçuğa aşağı yönlü revize edeceği kanaatindeyim. Yine bu seneki çekirdek P C A'de yüzde üç nokta yediden yüzde üç buçuğa aşağı yönlü revize edeceği kanaatindeyim. Yani yumuşak inişin olasılıklı olduğu, yani enflasyon düşerken, e, ekonomik büyümede çok hasar olmadan, e, büyümenin trendinin, yani potansiyel büyümenin hemen altında büyümeye devam eden bir Amerikan ekonomisi tahminiyle gelecekler. Tabii şimdi diyeyim ki ben böyle bekliyorum ama olur da iki bin yirmi dörtte yüzde bir buçuğu ciddi aşağı yönlü bir revizyon gelirse tabii ki bu hisseleri baskılar. Neden? Çünkü hisseler tamam faiz artışında durdular ama, e, bu büyümenin beklenenden daha az olacak olması karlılıkları olumsuz etkileyebilir. Ya da tam tersi yüzde bir buçuğun üstüne revize ederse yine bu hisseler tarafına olumlu yansıyan bir süreci de gündeme getirebilir. Tabii ki Powell'ın konuşması, yani Powell bence bir Aralık'ta ne dediyse bugün de aynı şeyi söyleyecek. Yani diyecek ki üstü kapalı biz durduk ama gerekirse faiz artışı da yapabiliriz, bunu da bir tarafa koyun diyecek. E, dolayısıyla şunu söyleyecek, çok dikkatli gidiyoruz diyecek. Bence yine o dikkatli, dengeli gidiyoruz, e, temkinliyiz bence ana vurgu olacak bence konuşmanın. Çünkü aşırı sıkılaşmayla aşırı gevşeme arasındaki risklerin çok dengeli hale geldiğini. Bu ne demek? Yani bir hata yaparsak bu hata çok şeye mal olabilir. O nedenle yani örneğin gereğinden fazla sıkılaşırsak bu ekonomiyi beklediğimizden daha fazla soğutabilir. Dikkatli olmamız lazım. Ya da gereğinden daha erken, işte örneğin artık faiz artırma değil ama faiz indirimine başlarsak bu enflasyonla mücadelemize zarar verebilir. bin dokuz yüz altmışlarda gördüğümüz süreci yeniden görebiliriz. Aynı hatayı yapmak istemiyoruz diyen bir Fed olacak. O nedenle çok dikkatli olmalıyız ki yapacağımız hatanın faturası büyük olabilir şeklinde bir Powell olacak. Mutlaka soru cevap kısmında şu sorulacak. Piyasa diyor ki diyecekler, Mart'ta faiz indirimi bekliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? İlk faiz indirimini ne zaman bekliyorsunuz?
Powell bize hep ne diyor? Bizim para politikamızın üç aşaması var. İlki faiz artışları ne zaman bitecek? İkincisi ne kadar uzun süre tutacağız? Üçüncüsü faiz indirimine ne zaman başlayacağız? Bize hep şunu söyledi. Daha biz henüz daha birinci aşamadayız. Birinci aşamayı bile tamamlamadık. Dolayısıyla ikinci, üçüncü aşamada değiliz. Olaya böyle bakın e, diyordu bize her seferinde. Şimdi dolayısıyla da yine aynı vurguyu yapacak. Diyecek ki biz şu an faiz indirim noktasında değiliz. Üstü kapalı eskisine göre biraz daha kuvvetli bir şekilde faizleri ne kadar uzun süre tutabiliriz? Önce bunun kararını vermemiz lazım. Önce buraya odaklanın diyecek para politikasının gidişatı için. Dolayısıyla da yani şunu hissettirecek, hani biz iki bin yirmi dörtte güçlü faiz indirimi beklemiyoruz minvalinde ki orada da bence nereye atıfta bulunacak? Medyan tahminimize bakın. iki bin yirmi dörtte biz size bugün, yani dün için, yarın için söyleyecek hangi medyan tahminde bulunuyorsak bizim genel çerçevemiz bu diyecektir. Dolayısıyla yani hani piyasanın beklentisine göre elbette daha şahin Powell olsa da bir Aralık'ta aynı konuşmayı yapan Powell vardı elbette. Ama buna rağmen piyasa tabiri caizse Powell'ın işte o belirsizliği araç olarak kullandı. Dolayısıyla tehdit savurarak piyasaya aba altından sopa gösterdiğini, bu şekilde piyasaya ya daha diri tutma noktasında hareket ettiğini aslında düşünüyor olacak. Ama tabii şu var, biz hep F O M C toplantılarında şunu görüyoruz. Yani Powell'ın genel tonu şahin oluyor ama bir cümlesi örneğin çok güvercin fiyatlamaya sebep olabiliyor. Dolayısıyla yarın böyle de bir gün olabilir. Evet, Powell'ın konuşması aşağı yukarı belli ama özellikle soru cevap kısmı bence çok etkili olacak. Son dönemlerde böyle. Hele ki çok kritik bir Fed akşamı olacak. Dolayısıyla orada hani iyimsere yönelik bir e, özellikle sözcük piyasada o faiz indirim coşkusunun devam etmesine sebep olabilir. Yani tabiri caizse piyasayı tutamadığımız bir nokta olabilir. Bu noktada ben piyasanın özellikle işte sene sonuna geliyoruz. Noel rallisini yaşamak isteyen bir piyasa var. Dolayısıyla mümkün mertebe olumlu sürprizleri daha güçlü ve volatil fiyatlama yönünde eğiliminin olma ihtimali güçlü. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Diyelim ki Powell beklediğimizden daha şahin çıktı. Daha şahin bir söylemle geldi. Piyasa bunu çok görmek istemeyebilir. Çok güçlü, çok etkili piyasadaki fiyatlamalar, swap tarafındaki fiyatlamalar etkilenmeyebilir. Anlık spot piyasada etkilenebilir ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Faiz indirim beklentileri, zamanlaması belki bir ay öteye kayar ama çok güçlü orada birdenbire Fed elli baz puan dedi diye elli baz puana kadar inmez. Piyasa şansını orada zorlayacaktır. Fed'i, Avrupa Merkez Bankası'nı zorlar diye düşünüyorum bu noktada. O nedenle piyasa hep olumlu ne bulabilirim, daha güvercin ne bulabilirim, kendimi nasıl haklı çıkarabilirim'e yönelik olacak. Bu nedenle de o tarafta olumlu sürprizler tarafında güvercin söylemlerin çok daha etkili bir şekilde algılamaların ve söylemlerin fiyatlanacak kanaati. Algılama diyorum çünkü şunu da biliyoruz. Yani piyasa Fed akşamları genellikle hani bazı dönemlerde de özellikle görmek istediğini görüp cımbızlayarak da bir fiyatlama yapabiliyor. Sonuç olarak yani şöyle gireceğiz bence yine, yani piyasayla Fed arasında kavganın devam ettiği, Fed ben daha erken faiz indirmeyeceğim dediği, bunu gerek projeksiyonlarla gerek söylemleriyle söyledi. Ama piyasanın bunu daha erken Fed'e göre fiyatladığı bir süreç olacaktır.
Ee, Avrupa Merkez Bankası'na baktığımızda orada da artık durduklarını söylüyorlar zaten açık bir şekilde. Orada da yine hani enerji arzı ile ilgili olur da bir durum olursa faiz artırabiliriz diyorlar. Orada da Fed'e benzer bir süreç var. Yani piyasa şu an diyor ki e, örneğin e, işte Mart gibi başlar Avrupa Merkez Bankası Avrupa tarafında, Euro bölgesi tarafında indirimler sene sonuna kadar yüz elli baz puana kadar iner diyor. Şimdi hep üyeler başta Lagarde olmak üzere en güvercin üyelerde bile bunu reddettiklerini görüyoruz. Diyorlar ki burası irrasyonel. Hani bu kadar erken faiz indirimini ve bu kadar yüksek oranda faiz indirimi beklenmesi de doğru bulmuyoruz diyorlar. Çünkü biz para politikasının gecikmeli etkilerinden yararlanacağız diyorlar. Yine aynı şeyi göreceğiz. Yani pas geçecek Avrupa Merkez Bankası ama yine özellikle hem projeksiyonlar tarafında hem soru cevap tarafında da hani bir iki çeyrek daha faiz indirimi düşünmediklerini e, söyledikleri bir sürece işaret edecek. Onu reddederek daha piyasayı sıkı tutmaya çalışacakları kanaatindeyim Avrupa Merkez Bankası tarafında. Tabii e, hem yarın gelecek olan e, Fed kararı sonrasında bir gün sonra gelecek Avrupa Merkez Bankası kararı hem dolar endeksi hem euro dolar paritesi için önemli olacak. Yani benim bu noktada beklentim kısmi olarak euro dolar paritesi üzerinde baskının devam ettiği süreç olabilir diye düşünüyorum. Göreli olarak çünkü Fed'in hem işte projeksiyonların hem söylemlerin piyasaya göre daha şahin olma ihtimali var. Dolayısıyla euro dolar paritesi tarafında özellikle beklediğim gibi olursa daha şahin e, piyasa beklentisine göre en azından Fed olacağı kanaatindeyim. Bunun da bir sıfır altılara doğru euro dolar paritesinde itme durumu olabilir. Dolayısıyla altın tarafında da bu e, hem Fed hem E C B karar sonrasında baskının devam ettiği bir süreç olabilir. Çok güçlü bir düşüş beklemem altında. Yani bundan sonraki sürede güçlü bir konsolidasyon bekliyorum. Ama yakın vadede de bu kadar erken faiz indirimi ve yüklü miktarda irrasyonel bulduğum için iki bin yüz üstüne geçen fiyatlamaları beklemiyorum. E, ki Fed karar sonrası şuna da bakacağız altın tarafında. Hani iki bin üstü dengelenen bir altın olacak mı? Şu an iki binin altında. Yani bu noktada işte bin dokuz yüz seksen iki bin yirmi arası güçlü konsolidasyonda giden bir altın olabilir. Ama tabii şunu şerhi koyayım. Yarın işte güçlü bir sürpriz olması durumunda ya da piyasanın böyle algılaması durumunda elbette altın tarafında yükselişler yönünde ve biraz daha baskı yönünde de bir süreç görebiliriz. Ama özellikle yani yakın vadede çok güçlü bir yükseliş beklemediğim gibi altın tarafında güçlü bir düşüş de beklemediğimi söyleyebilirim. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.